Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de bu sezonun keyifli futbol oynayan sürpriz ekiplerinden Newcastle United ile ligin beklentilerin bir hayli altında kalan ekiplerinden Wolverhampton karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Newcastle United, deplasman ekibi Wolverhampton'u ağırlıyor. Ev sahibi Newcastle United bu sezon oyunun iki tarafında da dengeli ve oldukça sağlam bir takım. Deplasman ekibi Wolverhampton ise ligde kalma mücadelesi veriyor ve oyun olarak rakibinin çok altında. Ev sahibinin taraftarının da desteğiyle galibiyete yakın olduğu bir doksan dakika olacaktır. Vams, tahmin M S bir oran bir nokta kırk altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.